Hanım! Ne yapıyorsun?
Ne etmişim? Cicikçinin kafasını kırmışım. Sanki etmişim bir şey.
Cicik cu, cicik. Nedir o?
Bilmiyor musun? E tabi bilmezsin. Oldun moruk. Unutmuşsundur sen o işleri.
Fesubhanallah. Yalın, kim bu hanım? Ya Osman Bey, e, kusura bakmayın. Büyük mahcubiyet içindeyiz. Biz de bilmiyoruz kim bu hanımefendi.
Pembe Sultan sen misin?
Osman amca?
Ver öpeyim elini.
Sen kimsin?
Bir kurban olduğum, tanımadın mı? Osman da Aydınoğullarından Osman.
Uy, zip zip Osman.
Hey ya zip zip Osman.
Aa, ben de diyorum bir saattir bu adamı nereden tanıyorum, zıp zıp Osman'ı.
Defne var ya, zıp zıp Osman amcanızı bir gitsin. Bunun hesabını çok fena soracağım senden.
Tabii.
Yeşim.
Hmm.
Kolum sende mi kalacak?
Öküz. Ay! Kolu bende mi kalacakmış? Öküz. Ukala. Ukala öküz. Ay.
Anan nasıldır Osman? Uslu durur mu?
He, durur Pembe Sultan, uslu durur. Senin torunlar nasıldır? Uslu durur mu?
Nenesi sevsin onları. Hepsi de uslu dururlar. Kimin torunları? Senin o kaynanan nasıldır? O da uslu durur mu?
Durur, durur. O da uslu durur.
E karın nasıldır? O da uslu durur mu?
Zarife? He, Zarife de uslu durur.
Nah durur. Benim pullu gelin bir, senin zilli Zarife iki.
Yok. Peşinden gitmek yok. Yok, yok. Olmaz, olmaz oğlum. O kız sana olmaz. O kız sana olmaz Çınar.
Of. Ben bunları içeri götürecektim ya.
Lan atarını sevdiğim ya.
İnsan da akıl bırakmıyor ki.
Gülme. Ay gülme dedim sana. Ay.
Çınar'ım nasıldır? Gelin var mı gel?
Gelin çok da ha, bize göre yok.
Etmeye vardır, vardır.
E, vardır da Çınar'ımın da niyeti yok.
Niye de?
E, önce Defne evlensin deyi.
Ee, sizin bir de küçük Defne vardı değil mi?
Aha Duda.
Defne, kız ne kadar büyümüşsün tanımadım. E Çınar Ankara'da göreyim de. E sen şu kadarcıktın da.
Hala o kadarcık da boyundan büyük işler çeviriyor.
Ee, Doğan büyüyor be Osman amca.
Kaç yaşına gidiyorsun?
İnşallah yirmi dört oluyorum. İki gün sonra doğum günüm var.
Oho, sen gelinlik kız olmuşsun da.
Yok daha değil Osman amca.
Ne olacak bu gençlerin hali böyle Mirim he? Seninkilerde de tık yok.
Hiç sorma Osman Bey, hiç sorma.
Deniz, Yalın. Ne olur böyle çocuklar he? Evlenin daha bak, evlenin daha böyle aslan parçası uşaklar yap.
Havşak ha! Yok. Yok yok, iyi böyle.
O böyle iyidir. Cicik gözlü Cesun.
Hmm.
Aa, aa, aa. Şuna bak ya. Hem beni dikiyor buraya babaannemi şirkete sokma diye hem de telefonunu meşgule alıyor. Babaanne nerede kaldı ya? Kim bilir nerede? Ya nedir benim bu sülaleden çektiğim? Hey! Ne alıyorsun plakamı ya? Ne alıyorsun? Söyle o patronuna. Alır o plakayı onun kafasına ezerim, tamam mı? Hadi bas şimdi yürü git.
De bakayım ba Osman. Senin ne işin var bu cicikçilerle?
Ee, memleket için çok hayırlı şeyler yapmışlar Pembe Sultan.
Kim? Bunlar.
Ee.
Ne yapmışlar?
Ha şu haritayı göreyim misin?
Ha göreyim. Yanayı söneyim.
He. İşte o yanıp sönenler memlekette kim hasta kim değil vatandaşlarımız. İyi midir sağ mıdır onu göstereyim.
Hepsini mi?
He ya köyden kente hepsi.
E bak bakayım bizim köye. Sabire'nin Cemal nasıldır? Öksüreydi garip.
Sabire'nin Cemal?
Ula Sabire'nin Cemal'i bilmeysin, hastalığını nasıl bileceksin? Adam else haberin olmaz.
Ee, ver bakalım şu sözleşmeyi.
He. Oo Çınar'ım, sen de buradaydın.
Osman amca? Ya kusura bakma babaannem.
Hallettik biz onu da hallettik. Yemeğe götürelim Pembe Sultan'ı. Sen de gel de eski günleri yad ederiz ha. Gel.
Şimdi politik gereği gidiyorum. Ha bu iş buraya bitmedi.
Sanırım çok geç kalmışım.
Geç bakalım Pembe Sultan. Heh.
Geç babaanne geç.
Sen de geç Çınar'ım, geç.
Olur mu Osman amca? Ben arkadan arabayla gel...
Geç dedim de. Geç.
İyi günler.
Defne kızım, sana da şimdiden mutlu yıllar dilerim.
Ha? Ah evet, doğum günüm. Çok sağ ol Osman amca.
O cicik mevzunu duymazdan geldim ama bilahare konuşacağız yavrum.
Ee, benim de işim vardı. Çok işim var. Öf, acayip işim var. O yüzden ben gideyim. Hürmetler bey amcacığım, saygı... Sağ ol.
Defne!
Yalın.
Defne!
Ne oluyor oğlum? Nedir bu cicik mevzu?
Sonra dedem sonra. Defne kaçma!
Deniz. Ne oluyor oğlum burada? O kadın toplantıyı niye bastı?
Hey, hey nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hem takip ediyorsun. Az önce takip ediyordun. No. Ya ya hem takip ediyor hem kovalıyor.
Defne dedim kaçma gel buraya.
Ya hiç patron elemanını kovalar mı? Ayıp ayıp, tacize girer bu be.
Taciz senin babaannendir. Ne anlattın kadına çabuk söyle. Ay ben senin...
Neler oluyor burada?
Bir şey olduğu yok dede ya.
Kes! Biriniz bir kızın peşinden koşar, öbürünüz başka bir kızın peşinden koşar. Kadının biri cicik diye toplantı basar. Neler dönüyor bu şirkette?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.